Hocam, Trabzonspor maçı hazırlıkları başladı.
Evet. Evet, pazartesi kısmetse Trabzon'da zorlu bir deplasman maçı oynayacağız. Trabzonspor'da belki sezona istediği gibi başlamamış olabilir ama kadroya bakınca iyi oyunculara, yetenekli oyunculara ve güçlü bir kadroya sahipler. Trabzon'da her zaman zorlu bir deplasman olmuştur. Ama biz bugünden itibaren hem analizlerle hem antrenmanlarla iyi hazırlanacağız. İnşallah orada da yine daha iyi bir oyun, futbolumuzu geliştirerek iyi bir mücadeleyle puan veya puanlarla dönmek istiyoruz.
Hocam, Melik'le ilgili basında yer alan bazı haberler var. Kadro dışı bırakıldığı ile ilgili. Var mıdır böyle bir şey?
Yok, kadro dışı bırakılmadı. Zaten kendisi aramızda antrenmanlara katılıyor.
Antrenman.
Şu an açıkçası kadroda, maç kadrolarında bulunmadı. O tamamen performansıyla alakalı. Performansını arttırırsa o da bizimle beraber olur. Dediğim gibi şu an tamamen benim kararımdı bu. Dediğim gibi Melik beklentilerimiz olan bir oyuncuydu. Kulüp öyle transfer etti. Dediğim gibi kendisiyle alakalı. Bundan sonraki süreçte iyi çalışır, kendisi de zorlar isterse bizimle zaten maç kadrosunda da bulunur.
Transfer sezonu başladı hocam. Pardon. Transfer sezonu başladı. Var mıdır hocam şu anda görüşmeler? Ne aşamada?
Zaten biliyorsunuz geçen hafta Efkan'la Tolga'yı aramıza kattık. En son maçtan sonra basın toplantısında da bir veya iki oyuncu daha aramıza katmak istediğimizi iletmiştim. Onunla ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Hatta çok ciddi görüşmelerimiz var. Belki bu hafta inşallah bugün yarın da olabilir. Açıkçası 2-3 tane belirlediğimiz ve bize katkı sağlayacağına inandığımız oyuncularla kulübümüz çok yoğun bir şekilde görüşüyor. Daha önce de söyledim, bu bir süreç. Çünkü oyuncuların sözleşmeleri devam ediyor ve oyuncuları oradan çıkarmak çok kolay olmuyor. Hem mali açıdan kulübümüzü düşünerek. Dediğim gibi bu süreç ama yönetim bu konuda gerçekten çok yoğun bir çaba harcıyor. İnşallah çok yakın bir zamanda onlarla da ilgili sonuç alırız.
Hocam, hem Rey Manaj'la ilgili bir transfer dedikodusu var Beşiktaş'ın istediği yönde. Bir bu. Bir de Tolga ile Efkan'ın durumu nedir bu hafta? Trabzon maçında oynama ihtimalleri var mı?
Rey Manaj biliyorsunuz daha önce de söylediğim gibi ligimizin en iyi santraforlarından bir tanesi. İlgi olması devre arasında özellikle farklı kulüplerle ismi geçmesi gayet normal ama biz de biliyorsunuz sözleşmesi uzattı. Biz şu an açıkçası bizimle devam edecek gibi hareket ediyoruz. Herhangi bir resmi bir teklifte geldi mi açıkçası bugüne kadar duymadım. O süreci de takip ediyoruz. Tabii şimdi Tolga ile Efkan da Yaklaşık bir ay 10 gün önce en son maçlarını oynadılar. Orada biliyorsunuz bir kadro dışı olayı vardı. Takımla değil ama bireysel antrenmanlarına devam ettiler. Onları da takip edeceğiz. Efkan'ın küçük bir sakatlığı var. Şu an açıkçası bizimle takım antrenmanına çıkamıyor. Hem hafta sonu maça kadar takip edip durumunu takip edeceğiz. Faydalanabilirsek faydalanacağız. Tolga antrenmanlara zaten başladı. Onun da durumunu takip edip dediğim gibi maça bize istediğimiz oyunu, istediğimiz sonuca götürecek en iyi 11'i sahaya sürmeye çalışacağız.
Hocam son iki maçtır bir gözle görülür oyun var.
Evet.
Sizde Ömer Erdoğan sistemi yavaş yavaş oturuyor mu? Ne düzeyde?
Ya tabii bu bir süreç. Çok çabuk olmuyor. Çünkü sezon başı çok farklı olurdu. Çünkü sezon başı bir 5-6 haftalık bir hazırlık dönemi. Orada oyunculara oyununuzu, oynattırmak istediğiniz oyunu daha kolay anlatırsınız. Devam eden lig içerisinde bu geçişler çok kolay olmuyor ama az evvel en son oynadığımız Alanya maçın analizini de oyuncularımızla paylaşırken onlara bu kelimeleri ifade ettim. Geldiğimizden beri her hafta, her maçta, her antrenmanda üzerine koyarak devam ediyoruz. Özellikle mücadele anlamında bu hafta koşu istatistiğimiz de çok iyi. Daha önceki maçlarla kıyaslarsak mesafelerimiz çok iyi. Bunu da daha yukarıya çıkarmak istiyoruz. Dediğim gibi her hafta üzerine koymamız gerekiyor. Çünkü artık ligin ikinci yarısına başlıyoruz. Her hafta, her maç çok önemli. Dediğim gibi biz bir an önce bu tehlikeli bölgeden çıkmak için bir seriye ihtiyacımız var. İnşallah Trabzon'da iyi bir sonuçla dönüp devamında sürekli üzerine koyarak bu tehlikeli bölgeden uzaklaşıp oradan zaten uzaklaştığımız zaman oyunumuz da daha kaliteli olur. Çünkü oyuncuların özgüveni daha da yükseğe gelir. Dediğim gibi biz oyuncularımızın gayretiyle ve bize geri bildirimlerle ilgili çok memnunuz. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor.
Hocam Keita Balde ile ilgili bir gelişme var mı? İdmanlara da çıkmıyor. Herhangi bir açıklama yapılmadı.
Keita Balde ile ilgili feshedildi diye bir açıklama yapıldı sanırım, değil mi?
Resmi bir açıklama yok hocam.
Keita Balde ile sözleşmelerimizi zaten feshedildi. Ben zaten kendisiyle çalışma fırsatı veya imkanı <laughs> bulmadım çünkü geldiğimde yoktu zaten. Hayırlısı olsun, ona da bundan sonraki futbol kariyerinde başarılar dileriz.
Hocam çok kısa taraftarlarla ilgili maça ilgileriyle bundan sonraki haftalarla ilgili taraftar çok büyük güç.
Ya bizim en büyük gücümüz özellikle içeride oynadığımız maçlarda taraftarımız olacak. Tabii onlar da uzun süredir belki galip gelmemenin üzüntüsüyle belki sayısal olarak statta istediğimiz seyirci rakamına ulaşamıyoruz ama gelenler de inanılmaz destek veriyorlar. Son dakikaya kadar takımlara olan inancını özellikle bu hafta çok hissettirdiler. Biz de onları bu hafta özellikle çok mutlu edip Bundan sonraki süreçte de daha çok seyirciyi aramıza katmak istiyoruz ama umut ediyorum ki dediğim gibi iyi futbol, iyi sonuçlarla da bu sayımızı da arttırırız ve Sivasspor'un içeride oynadığı maçlarda deplasman havası yaratırız gelen rakiplere. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hocam ben de soru değil ama.